Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lego parça küçükten büyüğe robot yapacağım. Robot. Önceden hatırlarsanız küçükten büyüğe tank da yapmıştık. Çok izlediniz. Ben de şimdi robotunu çekiyorum. Ve küçükten büyüğe, minnacığından kocamanına. Tamam, başlayalım. Hadi başlayalım. İlk olarak Min, minnak robotla başlıyoruz. Bu minnak robot için iki tane tekli alıyoruz. Ve iki tane bize bunlardan lazım. Böyle uz, ince uzun bir şey bunlar. Bir tane de şöyle üçlü lazım. Bu çoğu Lego'da vardır. Böyle böyle bir şey oluyor. Sonra bunlardan alıyoruz birazcık. Bir tane daha, bir tur daha koy yapıyoruz. İki tur toplam olarak. Ya da durun. Buraya bundan takıyoruz. Böyle. Böyle bir şey olacak. Sonra iki tane kol, kollar için bunları alıyoruz. Böyle. Böyle. Bakın burada da böyle bir şey var. Bir tane daha isterseniz alın. Bu ekstra tamamen. Bir tane de kafası için böyle bir şey almanız lazım. Her renkte olur. Şöyle bir şey olacak. Renk fark etmiyor. Tamam, bu minik bir tanktı. Gayet tank demişim. Robottu yani. Pardon. Minik bir robottu. Gayet minik yani. Gördüğünüz gibi. Ananın kafası koptu. Neyse. Hadi devam edelim. Olmuyor. Ben yapınca niye olmuyor? Başka YouTuber'lar yapınca oluyordu. Tamam, oldu. Şık yaptım, geçti. Neyse. Tekrar yapmayın. Yine bu sefer iki tane ikili alıyoruz. Bunlardan biz altı tane tekli lazım bize. Evet. altı tane. Bundan bize çarpı altı, yani altı tane lazım. Ve bunları böyle ayaklarını üçer üçer olacak şekilde şu şekilde takıyoruz. Bakın böyle ya. Böyle. Böyle ya. Böyle. Böyle ya. Böyle. Böyle bunlardan iki tane elde ediyoruz. Yine bir üçlü daha alıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Böyle yapıyoruz.
Sonra iki tane bunlardan alıyoruz. Veya direkt üç tane kırmızı da olur. Ben üç tane kırmızı yapayım. Bir tane bu. Böyle böyle. Bu sefer kırmızılar değil, turuncular, yani üçlüler oluyor. Kırmızı dediğime bakmayın. Her renk olur. İki tane daha aynılarından alıyoruz. Yine az önce yaptığımız ekstra, bu sefer havalı durması için. Şimdi ha bu ha da bu lazım bize. Ben bunu seçiyorum. Daha havalı. İşte robotumuz. Göstermek için biraz kaldırmam lazım. <clears throat> Tamam. Şimdi tekrar üç, iki, bir. Tamam, yine oldu. Bu ışık özelliği iyi, iyi buldum. Tamam, bu sefer devasa bir robot yapacağız. Bir tane üçlü. İki tane lazım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Buradan istediğiniz kadar ayırın. Ben bu kadar ayıracağım. Ve şimdi sırada deli gibi ikili almaya. En az bir bir sıra için dört tane, yani sekiz tane ihtiyacımız var. İşte böyle iki tane şu dört, iki tane şu dört, dört teklilerden ihtiyacımız var, yani sekiz. Bunları böyle alıyoruz. Sonra bu şekilde iki tane kırmızıyı alıp birleştiriyoruz. Burada da böyle yapıyoruz. Veya isterseniz böyle bir parça varsa bunu da kullanabilirsiniz. Lan bu üçlü bozuk herhalde. Şu, aman tekli. Bu oldu. Şöyle, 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 şöyle. Çok büyük olacak bu robot. Çok. Ve bakın bu daha robotun bitmemiş hali. Daha bu bitmedi. İki tane de uzun kol alıyoruz. Ve bakın şöyle takmamız lazım. Bakın ucu değecek. Şurada bir boş, yarımlık boşluk kalması lazım. Orayı da bu ikililerle de dolduruyoruz. Böyle olacak. Ya da tamam, olmadı. Böyle olacak. Böyle olması. Bu iki tekli tak tak. Sonra bunları sağlamlaştırmak için iki tane daha tekli. Şöyle şunları birleştirecek şekilde takıyoruz.
Eğer biz yanlışlıkla yaparsam simetri hastaları hemen bu videoyu kapatsın. Yani aynı olmazsa. Simetri hastaları kapatın. Neyse. Hop. Yanlışlıkla yaparsam kapatırsınız. Doğru yapıyorum mu? Neyse ki. Simetri hastaları için sesleniyorum. Ha. Sonra böyle. Tabii ki de kafası bu kadar minik olmayacak. Hı. Yine çok o kadar sağlam değilmiş. Tamam, şimdi son. Bu ikisini yapıyoruz. Daha da güçlendirmek için şöyle merdiven şeklinde yapıyoruz. Ve bu kolların arkasına şu şekilde takıyoruz. Böyle bir şey olacak. Böyle oluyor. Ve daha bitmedi. Kafasına uçtan bir eklenti daha ekleyeceğim. Bekleyin. Eklenti hallolacak. Ve bu en büyük robot. Biraz kısa oldu ama hmm, ne yapsın? Böyle. Bu iki tanesinden daha alıyoruz. Ve bu tamamen ekstra şu anda. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Böyle. Kafası da bu şekilde olacak. Tabii ki de böyle olmak yapmak zorunda değilsiniz ama ben yaptım. Ve mega robotumuz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoda size üç farklı boyutta küçük, büyük ve kocaman robotlar yaptım. Umarım size bugün yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi ve bu videoyu başkalarına anlatmayı unutmayın. Ve son kez bu videoda.